Evet arkadaşlar, bugün size kar makinesini anlatacağım. Önce söylemem gereken şey, bunu biz bulmadık. Sadece videosunu anlatacağız. Evet arkadaşlar, görünüşü bu. Şimdi size bir tane yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya şimdi bir kardan adam yapacağım. Şimdi bunu
Shift'e
shift'e basarak ittiriyoruz ve anında karınız hazır. Benim ben game moddayım. Allah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle.
Tamam. Bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.